Adalet Bakanlığı'nın önünde özgürlük ve adalet nöbetini tuttuk. Özgürlük ve adalet nöbetini tutmamızın gerekçesi e, şu anda Türkiye'de e, tutuklu bulunan e, öğrencilerle alakalı ilgili. E, bu öğrencilerle ilgili e, takdir edersiniz vize sınavları başladı, dönem sınavları başladı. Cezaevinde bulunan öğrenciler e, sınavlarına giremiyorlar. Online eğitim alamıyorlar e, ve e, bu cezaevindeki öğrencilerin dışında aynı zamanda e, ev hapsiyle, adli kontrol sistemiyle evde bulunan öğrenciler de yine sınavlarına giremiyorlar. Online eğitim sisteminden yararlanamıyor, yararlanamıyorlar. Peki cezaevinde bulunan öğrenciler e, acaba cezaevinde olduğu için bu haktan mahrum bırakılabilir mi? E, anayasamızın kırk ikinci maddesi uyarınca cezaevinde bulunan bir kişi eğitim hakkından mahrum bırakılamaz. Ceza İnfaz Kanunu'nun yetmiş beşinci maddesi uyarınca yine cezaevinde bulunan kişi eğitim hakkından e, mahrum bırakılamaz. Bu öğrencilerin ya cezaevinden e, üniversiteye götürülüp sınava girmesinin sağlanması lazım veyahut da üniversiteden cezaevine öğretim üyeleri görevlendirilerek sınavların cezaevinde yapılması lazım. Burada açıkça uyarıyorum. Bu baskıcı uygulamalara ne bizi susturabilirsiniz ne de halkımızla aramıza duvar örebilirsiniz. Bu hukuksuzluğu gerçekleştiren ve talimatı veren tüm kamu görevlileri hakkında suç duyurusunda bulunacağımın, bunun takipçisi olacağımın bilgisini kamuoyuyla paylaşıyorum. Bu şekildeki uygulamalar demokrasi susturulamaz, basın susturulamaz, halkın milletvekili engellenemez.